Herkese selam arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Biliyorum bu videoyu gördünüz ve düşünüyorsunuz ki aman tanrım neden uzun bir süredir video atmıyordu? Ancak bazı teknik ve özel hayatımdaki sebeplerden dolayı videoları çekmeye vaktim oldu. Hatta birkaç tane stok videom olmasına rağmen ben yeni bir video editlemeye fırsat bulamadığım için o videoları da atmadım. Umarım şimdiden itibaren daha güzel, daha seri bir şekilde videolar gelmeye başlayacak. O yüzden sizi çok sevdiğimi hatırlatmak istedim. Hepinizi çok özledim. Siz de beni desteklemek istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve aşağıya yorum bırakmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Sizin desteğiniz benim için gerçekten çok önemli ve beraber güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Beni aynı zamanda diğer sosyal medyalardan da takip ederseniz oralarda burada niye aktif olmadığımı ya da oralarda daha aktif bir şekilde beni görme imkanı yakalayabilirsiniz. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bu video biraz kısa oldu farkındayım ama beni affedin.